Oh be, profilo yapmış.
Gördüklerine inanmakta zorlanıyorsun artık. Şimdi biraz dur ve düşün. Gerçek dışı bir dünya satılıyor bize. Ana sahnenin illüzyonla boyandığı, gerçeğin sadece fonda kaldığı bir dünya. Gerçek değil. Hiçbiri gerçek değil. Peki, gerçek gözyaşları, gerçek kahkahalar, gerçek kokular, gerçek tatlar neye benziyordu hatırlıyor musun? Hatırlatayım. Cesur, katkısız ve doğaldı. Züber. Gerçek atıştırmalık.
Önce tabletler, sonra kapsüller çıktı. Şimdi akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı başlıyor. Bingo akıllı bulaşık kapsülü. İşte leke tanıma teknolojisi. Akıllı enzimler devrede. Hangi kir olduğunu tanır, doğru enzimi doğru kire gönderir. Parçalayıp yok eder. Akıllı malador kontrol teknolojisi aktif. Kötü kokuları tanır ve yok eder. Matlaşma tespit edildi. Şimdi sıra mikropartiküllerde. Buğulanmış camları bulur, matlaşmayı giderir ve parlatır. Hepsi tek bir kapsüle nasıl mı sığdı? Akıl var, teknoloji var. Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı.
Bugün ne yesek?
Ne bitmez toplantıymış.
Kaldı 517 sayfa.
Aşkım, trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Bu?
Oğlum okula kramponla gidilir mi?
Olur ki gitsem.
Faul olur yavrucuğum. Çocuğu okul ayakkabısı için ikna etmek zor. Bari alışverişi kolay olsun desene. İş Cep'ten kampanyaya katılın. Maksimum kartınızla yapacağınız alışverişlerde 1500 TL'ye varan maksi puan kazanın.
Big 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 Bubble. Kocaman eğlence.
Yepyeni meyve şekilli ekşi dolgulu Big Bubble'larla
kocaman eğlence.
Okul ihtiyaçları sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. Tabletten akıllı saate, dizüstü bilgisayardan akıllı telefona, kulaklıktan yazıcıya, çeşit çeşit teknoloji MediaMarkt'ta. Siz de MediaMarkt'a gelin, okula dönüş döneminde ihtiyacınız olan teknolojileri keşfedin.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Sakız dolgulu yepyeni Chupa Chups'la bitmeyen eğlence şimdi bir başka.
Eti Sarı Bisiklet tam 10 yıldır Türkiye'ye hareket katmak için çalışıyor. Pedallar sağlık için dönsün, mutluluk hep sürsün.
Pepsi'lerde bu yaz muhteşem hediyeler seni bekliyor. Şimdi Pepsi 2,5 litreden çıkan şifreleri Kazandırıyor da okut, 50 TL'ye varan değerde para hediyesi kazan. Hemen Kazandırıyor'yu indir, bakkallardan aldığın Pepsi'lerdeki şifreyi okut, anında kazan. Lezzete susayınca aç bir Pepsi.
Sevdiğiniz yulaf fırınlandı. Her yönüyle iyi, her açıdan lezzetli, Eti Lif Alif granola oldu. Bir yanda sevdiğiniz lezzetleri yulafın iyiliğiyle buluşturması, öte yanda şeker ilavesiz olması. En güzel yanıysa çıtır çıtır yemesi. Eti Lif Alif granola.
Çık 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 dışarıya, çık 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 haydi okula, çık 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 dışarıya, çık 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 haydi okula. Flo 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 flo, dön hadi okula flowlayalım. Flo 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 flo, dön hadi okula flowlayalım. Dön hadi okula flowlayalım.
Üçlü priz. Elektrik akımı, elektrik dansı, disko topu, futbol topu, gol!
Bakın bu bir düşünce akışı. Evet akıyor ama yiyemezsin.
Bu da Eti Tutku'nun kremasının akışı. Tam kıvamında akışkan, çok da lezzetli.
Eti Tutku, gerçek tutku.
Hangi çanta, hangi matara, hangi kalem, hangi boya, hangi defter?
Hangi kredi, Hangi kredi?
Stres yok. Faizsiz 45 bin lira nakit fırsatı var. Hangi kredi uygulamasını indirin. Okul alışverişlerinizi faizsiz fırsatlarla rahatça yapın.
Hangi kredi?
Bir şey seviyorsan bilirsin. Bazen lezzeti yeter kendine anlatmaya. Yoğun baharatıyla o çıtır çıtır üçgen cips. Türkiye'nin en sevileni var ya, lezzet deyince dibine kadar.
Volcanoes erupting inside when I see the sparkle in your eyes. But you don't even realize, 'cause you've been hurt so many times. Fly, baby, fly, we gotta fly to stay alive. Birds fly, birds fly.
Oh la la.
Yeni İtalyan lezzeti Olala Tiramisu. İçi coşku dolu, yumuşacık kahve aromalı kek labne kremasıyla buluştu. Bu lezzete nefis Ülker çikolatası eşlik etti.
Oh la la, oh la la.
Olala Tiramisu. Şimdi raflarda.
Oh la la.
Gördüklerine inanmakta zorlanıyorsun artık. Şimdi biraz dur ve düşün. Gerçek dışı bir dünya satılıyor bize. Ana sahnenin illüzyonla boyandığı, gerçeğin sadece fonda kaldığı bir dünya. Gerçek değil. Hiçbiri gerçek değil. Peki, gerçek gözyaşları, gerçek kahkahalar, gerçek kokular, gerçek tatlar neye benziyordu hatırlıyor musun? Hatırlatayım. Cesur, katkısız ve doğaldı. Züber. Gerçek atıştırmalık.
Oh be, profilo yapmış.